Benim ismim Ali Topluca. Fransa'da geliyorum. Fransa'nın Mulhouse kentinde. Bundan dört ay önce geldik, şeyleri taktım. Ondan sonra gittik, dört ay bekledikten sonra geldim. Bir haftadır da işte bu şeylerle yaptık dişlerimizi.
Ali Bey bize dört ay önce geldi. Ağzında kullanamadığı protezleri vardı. Gerçekten çok sıkıntı çekiyordu. Kendisi sabit bir protez istiyordu. Biz de kendisine bir planlama yaptık. Üst çenesine beş, alt çenesine beş tane olmak üzere multi abutment sistem bir protetik tedavi planlaması yaptık. Ona göre implantlarını uyguladık. İmplant sırasında da hiçbir şikayetimiz olmadı. Gayet güzel geçti. Kendisi de çok uyumlu bir hastaydı. Üst protezlerini de az önce taktık. Onlar da çok güzel oldu, çok hoş oldu. Kendisi çok beğendi.
Benim ağrım sırrım çok olmadı. on sene oluyor yani. Ön tarafında birkaç dişim vardı. Arkalarda zaten en az on beş senedir dişlerim yoktu. İster istemez biraz kemik şeyi yaptılar. Bu kemik tozu. Ya dişlerim tabii ki sağlık için iyi olduğunu, dişlerimin işte insanlar biraz daha estetik olarak da insana bir güven veriyor, insan mutlu oluyor. Yani tabii ki iyidir, iyi şeyime gitti, hoşuma gitti yani.
Multi abutment uyguladık çünkü kendisine beşer tane implant yapmıştık. Beşer tane implantla yapıştırma zirkonyum porselenler pek iyi olmuyor. Zaman zaman düşmeler yapabiliyorlar. Yurt dışındaki hastalarımız için de tabii bu oldukça önemli bir problem. Orada herhangi bir diş hekimine gidip tekrar yapıştırma imkanları olmuyor. Dolayısıyla multi abutment'la biz ağzına sabitledik. Protetik tedavilerini yaptık, dişlerini sabitledik. Artık o dişlerin düşme şansı yok. İstediği zaman bize gelir, biz vidalarını açar ve temizliğini yaparız.
Televizyonda benim hanım işte Cedent'in reklamı vardı A T V'de. Onu görünce Ebru Hanım'la konuştular. Ebru Hanım'ın şeyi de insanların yani şey konuşma şeyi de insanlara karşı şeyimize gitti yani bizi güven verdi. Ondan sonra geldik burada konuştuk, anlaştık, öyle karar verdik yani.
Ali Bey bize ilk başvurduğu zaman e, Fransa'da dişlerini yaptırmış, takma çıkarma bir protez e, kullanması maalesef ki mümkün olmamış. Türkiye'ye gelip birkaç tane klinikten görüş almış, e, güven duyamamış ve e, yapılamayacağı da söylenmiş açıkçası. Bize geldiğinde Takma çıkarmadan ziyade iki implant üstüne bir şey yapsanız bile benim için yeterli diyerek geldi. Fakat biz e, dört üste dört alta toplam sekiz implant üstüne multi abutment tekniğiyle yirmi sekiz seramik zirkonyumla ve mutlu bir gülümsemeyle Ali Bey'i yolcu ettik.
Çok iyi insanlar. Gerçekten personel olarak yani aşağıdaki personeller zaten hepsi iyi. Hocanın da yani daha önceki kariyerini de şeyden ben internette de baktım. Yani biraz da ona güvendik. Kariyeri var herhalde yirmi otuz sene var, otuza yakın. İyidir yani, memnun oldum derim. İsteyen gelebilir. Hatta biz getirdik birkaç tane der. Bir tane getirdik. Bir tane daha yolda geliyor. Öbürleri de bakarak seçimini yapabilirler yani.